Arkadaşlar merhabalar. Ara ara böyle musluk sistemlerinden bahsediyorum. Güzel olanları ara ara göndermek istiyorum, size tanıtmak istiyorum. Bunu sağ olsun sevdiğim, değer verdiğim arkadaşlarımızdan bir tanesi paylaştı ve gerçekten de güzel olduğu için tanıtıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her saat 60 dakikada bir burada Doge kazanacaksınız ve istediğiniz cüzdanı da çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun, minimum çıkışta 1 Doge. Şuraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Borsa cüzdanı olabilir, işte Trust Wallet'taki Doge cüzdanınız olabilir. Neresi olursa olsun herhangi bir cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Get Doge dediğinizde size otomatik olarak arkadaşlar Doge kazandırıyor. Bazen 0.6, bazen 0. Görmüş olduğunuz üzere 2, bazen 0.4 ama bu şekilde kazandırıyor. Ve minimum rakama ulaştığınızda da çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sistemin güzel yanlarından bir tanesi de arkadaşlar %20 referans geliri var arkadaşlar. Bunu da hani kaçırmayın. Bu da iyidir. Onu da bilgisini vereyim. Şurada mesela birikmiş 8 Doge'luk bir bakiyem var. Withdraw dediğimde Personal Wallet kısmına tıklıyorum. İşlemim tamamlanıyor arkadaşlar. Minimum 1 dediğim gibi rakamınıza ulaştığınızda çıkış yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi hani gün içerisinde biriktirip öyle çekin. Şu an sistemler arasında, musluk sistemler arasında en yüksek ve en hızlı bir şekilde ödeme yapan Dogecoin musluk sistemi. Bunu da bilgisini vereyim. Görmüş olduğunuz üzere şuradaki ödemeler buraya yansıyor. Şu an işleniyor. Yaklaşık bir 5-10 dakika sonra arkadaşlar otomatik olarak buradaki hesabımda cüzdanıma otomatik olarak yansıyacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel bir sistemdir. Katılmakta ve kazanmakta fayda var. Sonuç olarak bedava. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Minimum çıkışlar arkadaşlar 1 Doge olduğunda minimum çıkış yapabiliyorsunuz. Her saatte buradan claim yaparak otomatik olarak Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.